Ortalardan direkt sondan da anlat. Tamam.
Ee, Kütahya'nın pınarları.
Judo, bit loud please.
Without problems. By
Aferin. Kapat. Evet, devam.
İki. Altı. Diyoruz. İki. Üç. Dört.
Uzattım kolumu. Aferin. Acele etmiyoruz.
Öğretmen bize bir skeç verdi, onu yaptık.
Bana bir tane gösterebilir misin?
Kilosu fazla. Erittiririz. Gerdanı sarkmış. Gerdiririz.
E, beklemiyorlar mı? Bırak artık şunu hanım ya.
Şöyle diyorlar başkanım.
Ama buradan yakın.
Orası bayağı ters.
Aktepe buradan yakın.
Mesela şimdi Pamukkale'den gelen e, ablalarımız direkt tek otobüsle buraya gelebiliyor.
Pamukkale Halk Eğitim, Halk Eğitim Merkezi.
Peki bir isteğiniz var mı? Nasıl? E, siz çok çalışkan çocuklarsınız o zaman. Bir daha açılsın. Tamam.
Çocuklarımız çok seviyorlar. Bu şekilde bir oyunlarımız var.
Az öğretiyorlar. Buraya geldim. Hepsini toparladım.
Eğer bunu gerçek anlamda devam eder öğrenirseniz ikinci bir kişilik daha buluyorsunuz. Daha güzel oluyor. Yurt dışına çıktığınızda daha rahat iletişim kurabiliyorsunuz. Kutluyorum hepinizi. Yani emeklerinize sağlık. Çok güzel şeyler yaratacaksınız.
Güzel şeyler olacak. Çocuklarımızı e, becerilerini gün yüzüne çıkarıyorsunuz. Bu anlamda hakikaten mutlu oldum burada. Yani onların el becerilerini, e, kabiliyetlerini ortaya çıkarıyorsunuz.
Çünkü biz Atatürk'ün çocuklarıyız. Her şeyi başarırız.
Başarırsınız siz. Aferin sana. Atatürk'ün çocuklarısınız tabii ki.